Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimde çoklu form uygulamalarını bir formdan diğer formun değişkenine ve diğer form elemanlarına ulaşmayı anlatacağım. Arkadaşlar, bu bizim form birimiz. Burada herhangi işlemlerimizi yaptık diyelim. Yeni bir forma ihtiyaç duyduğumuzda bu formu Project Add Windows Form, yani yeni bir Windows Form'u ekle diyoruz ve buradan bir pencere açılıyor. Buraya projemize Windows Form olacak zaten. Name'ini otomatik olarak Form 2 yapıyor. Bunu değiştirmenize gerek yok. İsterseniz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Add dedikten sonra arkadaşlar yeni bir Form 2 yolluyor bize. Burada da işlemlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni form oluşturma bu şekilde. Yani formumuzu bu şekilde açtık. Peki bir formdan diğer formun değişkenine nasıl ulaşacağım ben? Mesela Form 1'de arkadaşlar şöyle toolbox'ıma ulaşayım hemen. Burada bir text box'ım olsun. Ve bir de arkadaşlar, yani arkadaşlar benim yaptırmak istediğim şey şu. Buradan arkadaşım, yani kullanıcı bir değer girecek ve ben yani form 1'in değişkenlerine ulaşmak istiyorum. Form 2'den bunun değişkenine nasıl ulaşırız? Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir şey yapalım. Text box'ın yazısı değiştiğinde bir değer atayalım arkadaşlar buna. Diyelim ki string türünde bir arkadaşlar ismine tb diyelim. Buna da arkadaşlar textbox 1.text'i yollayalım. Artık arkadaşlar tb değişkenimde kullanıcının mesaj box'a girdiği değer olacaktır yani. Form 1'de şu şekilde alalım. Evet. Bir kontrol yapalım hemen. Ne oldu acaba? TB yazsın bu. Form 1'im çalışsın benim. A yazdığımda A. Buna B eklediğimde B. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişkenime text box'ta yazılan değeri atıyor ve bunu ekrana yazdırıyor. Peki ben form 2'den bu form 1'in TB değişkenine ulaşmak istiyorum. Peki nasıl ulaşacağım? Mesela form 2'ye gelelim. Diyelim ki form 2'ye message box ile TB'yi yaz dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beklentimiz bu değildi. TB'yi tanımadı özellik. Arkadaşlar bunu yapabilmek için form 1'de tanıttığımız değişkenin global özellikte olması gerekiyor. Yani arkadaşlar bu değişkenimizi public olarak tanımlamamız gerekiyor. Bunu buradan siliyoruz arkadaşlar. Form 1'in başına her yerden ulaşabileceğimiz bir şekilde tanımlıyoruz. Diyoruz ki public arkadaşlar. Public ve static arkadaşlar. Daha sonra ise değişkenimizi tanımlıyoruz. String türünde tb. Artık bu değişkene ben form 2'den de ulaşabilirim.
Arkadaşlar, şimdi form 2'mi artık form 1'de değişkenimi tanımladım ve bu değeri yazdırıyorum. Burada sıkıntı yok. Şimdi form 2'den bunu nasıl çekeceğim? Buraya TB yazdığımda hala tanımıyor bunu. Çünkü arkadaşlar form 1'in değişkenine ulaşabilmem için, yani form 2'den ulaşacağım için buna ben hangi formun değişkenine ulaşacağımı belirtmem gerekiyor. Yani başına benim ulaşacağım değişken hangi formda ise onu belirtmem gerekiyor. Benim ulaşacağım değişken form 1'de olduğu için buraya başına form 1 diyorum. Nokta TB arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişkenim hemen geldi. Yani form 1'deki TB değişkeni. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışmış oldu. Bir de buton koyalım buraya. Hızlı bir şekilde. Bu da arkadaşlar form 2'yi açsın. Form 2'yi açabilmek için arkadaşlar form 2 türünde bir değişken oluşturuyorum. Bunun ismini F2 diyorum ben. New form 2 arkadaşlar. Bu butonu tıkladığım arkadaşlar form 2'yi açacak artık. Form 2'yi açacak bu. Evet, geliyorum, devam ediyorum. Form 2'yi de göstersin kullanıcıya, show diyorum. Arkadaşlar, burada bir show var, bir de show dialog var. Show dersem eğer normal bir şekilde açacaktır. Show dialog dersem kullanıcı form 2 kapanmadan form 1'e tıklayamayacaktır. Yani form 2'de kullanıcının işlem yapması için ısrar edecektir. Aynı mesaj box'larda olduğu gibi. Show dedik arkadaşlar. Şu anda bir çalıştıralım mesela. Form 2'yi aç diyelim mesela. Gördüğünüz gibi boş bir şey çalıştırdı ve form 2 geldi şu anda bana. Form 2'de arkadaşlar ne yapıyordum ben? Form 1'in TB değişkenini yazdırıyordum, değil mi? Ben form 1'in TB değişkeni buradan giriyordum mesela A. Gördüğünüz gibi burada yazıyor bana sürekli. Bunu bir form 1'den kaldıralım ilk önce. Bu yazı her değiştiğinde bunu yazmasın artık. Sadece değişkeni atasın. A, B, C yazdım mesela. Form 2'yi açtığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bana A, B, C yazıyor ve form 2 açılıyor. Çünkü neden? Form 2 açılırken ben message box ile yazdır diyordum. Form 1'in değişkenini yazdır. Peki daha güzel bir şey yapalım. Buranın label'ına çekelim bu yazıyı. Yani form 2 açıldığında buranın label'ına çekiyorum ben. Arkadaşlar, bunu yapmak içinse form 2 load olurken buraya tıklıyorum. Diyorum ki label 1.text'ine arkadaşlar form 1'in tb değişkenini ata. Bu şekilde. Artık bunu da silelim ve çalıştıralım programımızı. Form 1'im var benim burada. Herhangi bir değişken yazıyorum buraya. Herhangi bir şey 23. Form 2'yi aç dediğimde gördüğünüz gibi burada 23 olarak yazıyor.
Bu şekilde arkadaşlar formlar arasında değişken aktarımı, değişken kullanımı yapabiliyoruz. Fakat arkadaşlar herhangi iki form arasında diğer formların elemanlarını kontrol etmek daha farklı şekilde. Yani mesela ben form 2'deyken form 1'in şurada butonunu mesela ya da label'ı, bir label koyalım buraya. Label'ını ya da butonunu kontrol etmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Değişkenleri kontrol etmek daha kolay. Başına hangi formda olduğunu yazmamız yeterliydi. Buraya da bir adet label koyalım. Buraya da diyelim ki şöyle iki tane olsun hatta label'ım. Form 2'den gelen veri diyelim buraya da. Burası arkadaşlar. Default değerini eksi koyalım şöyle, hiçbir şey yok şu anda. Form 2'ye de bir adet text box koyalım. Bu arkadaşlar form 1'den gelen verimdi benim. Değil mi? Form 1'den gelen verimi bu şekilde yaptım. Evet. Şu şekilde yaptıktan sonra artık son bir kez çalıştıralım yazmadan önce. Mesela ben buraya Ahmet yazdım arkadaşlar. Form 2 açtığımda Form 1'den gelen veri Ahmet. Ben istiyorum ki ben Form 2'yi kapattığımda buraya bir adet text box koyacağım. Buraya yazdığım veri de buraya gelsin arkadaşlar. Kapattık. Bunu nasıl yapacağız peki arkadaşlar? Form 2'nin closing event'ına geliyoruz. Form 2 kapandıktan sonra arkadaşlar Form 1'in artık label'ına ulaşmam gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ben burada arkadaşlar ne diyorum? Form 1 nokta label dediğimde gördüğünüz gibi istediğim beklentiyi karşılayamadım. Halbuki form 1'in tb değişkenine başına form 1 koyarak ulaşabiliyordum. Fakat ben form 2 kapanırken form 1'in değişkenleri haricindeki toolbox'tan aldığım elemanları değiştirmem için farklı bir yöntem kullanacağım. Yine form 1 türünde bir değişken oluşturuyorum. İsmini f1 diyorum. Bu arkadaşlar parantez içinde form 1 yazıyorum. Anlayacaksınız şimdi. Application nokta arkadaşlar open forms köşeli parantezimin içinde buraya ben ne yazıyorum arkadaşlar? Form 1 yazıyorum. Yani arkadaşlar diyorum ki ben F1 diye form 1 türünde bir değişken oluştur ve bu değişken de şunu ifade etsin. Açık olan uygulamalardan form 1'i kullanacağımdan bahsediyorum. Yani ben burada diyorum ki form 1 diye bir uygulama açık, form açık şu anda. Ben onu kullanacağım diyorum.
Bilgisayarı bu şekilde bilgilendirdim. Arkadaşlar, ben bu kodumu yazdıktan sonra arkadaşlar şu anda normalde label'ına ulaşmam gerekiyordu. Fakat şu anda hala label'ına ulaşamıyorum. Peki neden arkadaşlar? Çünkü form 1'de arkadaşlar ulaşacağım toolbox, yani ulaşacağım form elemanının modifiers özelliğini public yapmam gerekiyor. Yani arkadaşlar, dışarıdan kullanıma izin vermem gerekiyor bunun için. Label 2'yi değiştireceğim için arkadaşlar geliyorum label 2'nin properties'ine ve buradan arkadaşlar modifiers kısmını buluyorum. Bu. Şu anda arkadaşlar bu private'ti. Yani sadece kendi içerisinde değiştirebiliyor. Ben bunu public olarak değiştiriyorum ve artık buraya geldiğimde f1.label 2 gördüğünüz gibi geldi. Bunu da arkadaşlar kendimce değiştiriyorum artık. Form 2'deki değişkene göre. Form 2'de tool bir adet arkadaşlar text box'ım olsun. Bu text box'ın değerini de oraya yönlendireyim artık. Diyeyim ki text box 1.text'ini o değere yönlendir. Artık arkadaşlar şurada bir hata verdi. Label 2 tabi bunun text'ini atayacak. Çalıştıralım arkadaşlar formumuzu. Buraya mesela Ahmet yazdım. Form 2 yaşında form 1'den gelen veri Ahmet. Ben buraya arkadaşlar mesela CV yazdım. Burayı kapattığımda da form 2'den gelen veriyi de CV olarak değiştirdi. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde eksik bir yer kalmadı şu anda. Form 2 adet daha fazla form açmayı öğrendik. Ve arkadaşlar bir formdan diğer formun değişkenine ulaşmayı ve form elemanlarının kontrollerini de öğrendik. Aynı label gibi text box'ı da değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişkenine ulaşmak daha basitken form elemanlarına ulaşım biraz daha zor. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimde çoklu form uygulamalarını bir formdan diğer formun değişkenine ve diğer form elemanlarına ulaşmayı anlatacağım. Arkadaşlar, bu bizim form 1'imiz. Burada herhangi işlemlerimizi yaptık diyelim. Yeni bir forma ihtiyaç duyduğumuzda bu formu Project Add Windows Form, yani yeni bir Windows Form ekle diyoruz ve buradan bir pencere açılıyor. Buraya projemize Windows Form olacak zaten. Name'ini otomatik olarak Form 2 yapıyor. Bunu değiştirmenize gerek yok. İsterseniz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Add dedikten sonra arkadaşlar yeni bir Form 2 yolluyor bize. Burada da işlemlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni form oluşturma bu şekilde. Yani formumuzu bu şekilde açtık. Peki bir formdan diğer formun değişkenine nasıl ulaşacağım ben? Mesela form 1'de arkadaşlar şöyle toolbox'ıma ulaşayım hemen.
Burada bir text box'ım olsun. Ve bir de arkadaşlar, yani arkadaşlar benim yaptırmak istediğim şey şu. Buradan arkadaşım yani kullanıcı bir değer girecek ve ben yani form 1'in değişkenlerine ulaşmak istiyorum. Form 2'den bunun değişkenine nasıl ulaşırız? Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir şey yapalım. Text box'ın yazısı değiştiğinde bir değer atayalım arkadaşlar buna. Diyelim ki string türünde bir arkadaşlar ismini tb diyelim. Buna da arkadaşlar textbox 1.text'i yollayalım. Artık arkadaşlar tb değişkenimde kullanıcının mesaj box'a girdiği değer olacaktır yani. Form 1'de şu şekilde alalım. Evet. Bir kontrol yapalım hemen. Ne oldu acaba? TB yazsın bu. Form 1'im çalışsın benim. A yazdığımda A. Buna B eklediğimde B. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişkenime text box'ta yazılan değeri atıyor ve bunu ekrana yazdırıyor. Peki ben form 2'den bu form 1'in TB değişkenine ulaşmak istiyorum. Peki nasıl ulaşacağım? Mesela form 2'ye gelelim. Diyelim ki form 2'ye message box ile TB'yi yaz dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beklentimiz bu değildi. TB'yi tanımadı özellik. Arkadaşlar bunu yapabilmek için form 1'de tanıttığımız değişkenin global özellikte olması gerekiyor. Yani arkadaşlar bu değişkenimizi public olarak tanımlamamız gerekiyor. Bunu buradan siliyoruz arkadaşlar. Form 1'in